Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahçemden değil, etraftaki çiçeklerden kayıt yapmak istedim. Bahar gerçekten tüm güzelliğiyle her tarafı kaplamış durumda. Kaliforniya'da normalde kış olmuyor. Evet, her zaman açan çiçekler var ama bahar gerçekten farklı. Açan çiçek çeşidi yani insanı böyle sarhoş ediyor gerçekten. Bu gördüğünüz çiçekler California Poppy diye geçiyor. Yani bizim gelinciklere benziyor. Ama bu mevsimde bazı dağlar, bayırlar, yani böyle koca koca ovalar turuncu çiçeklerle doluyor. Burası bir parkın köşesi. Bir kere böyle bir yerde bitti mi tohumları o dökülüp seneye aynı dönemde tekrar açıyor. Evet, şöyle şey yaparsak narin çiçekleri bizim gelincik. Gelincik kadar, evet, narinmiş gerçekten. Gerçi gelincik hemen dokununca düşer, bu o kadar düşmüyor. Evet, bunlar California poppy'lerimiz. Karşıda yani ne olduğunu bilmiyorum bunun ama harika bir çiçek çeşidi. Koca koca, gördüğünüz gibi zaten. Benim boyumu iki katı neredeyse bunun yüksekliği. Üstü arı dolu şu anda. Yani hani görünüyor mu bilmiyorum ama şöyle göstermeye çalışayım size. Bir arı kovanınız varsa dolu dolu. Yani inanılmaz, içi bir kovan gibi gerçekten. Şöyle evin kenarına tamamen dikilmiş tatlı, pembeli, açık pembeli, koyu pembeli bir çiçek. Çıtır çıtır hepsi açıyor. Bu da bu mevsimde açan çiçeklerden bir tanesi. Evet. Burada her zaman açan, yani hiç üstünden neredeyse çiçeği eksik olmayan böyle bir çiçeğimiz var. Lantana mı ne bunun adı bilmiyorum. Susuzluğa dayanıklı bir çiçek bu da. Her zaman üstünde çiçeği olur bunun. Moru var, sarısı var, beyazı var. Sarıyla turunculu karışık olanı var. Hafif pembeli kırmızımsı turuncu arası olan bir tanesi var. Denk gelirse değişik bahçelerde gösteririm ama bu da böyle sürekli inanılmaz hızlı büyüyen, çok her yeri kaplayan bir çiçek bu da. Daha önceki evimde bunun turuncusundan vardı. Budamakla baş edemedik. O kadar hızlı büyüyen bir çiçek. Şimdi karşıya geçeceğim.
Bir araba geliyor, o geçsin. Karşıya geçeceğim. Orada bir de bir sukulent çeşidi var. Bu mevsimde çiçek açan. Şöyle geçersem karşıya. Evet, bunun da böyle küme halinde parkın 4-5 köşesine dikmişler. Böyle etrafı dolu. Gayet güzel. Bu da soğan yaprağı gibi yaprakları. Gayet hoş çiçek açıyor. Epeydir uzun çiçekler olduğu için artık kurumak üzereler zaten bunun da çiçekleri. Ama hep birlikte olunca bu da ayrı bir güzellik katıyor. Evet, şimdi biraz daha ileri bir yere gidip oradan birkaç tane kayıt yapacağım. Hava gayet sıcak. Aslında böyle dolaşa dolaşa bayağı uzun kayıt yapmak istiyordum ama bakalım ne kadar sıcaklığa dayanabileceğiz. Evet, bir de bu mevsimde çiçek açanlardan acem halıları var. Acem halısını genelde pembe, mor olarak görüyordum. Geçen sene bu ev önüne böyle sarı ve turuncu dikti. Bunların hepsi yeni dikildi. Galiba 3 renk var burada. Koyu turuncu, şu koyu turuncu, yanındaki açık turuncu, arkadaki de sarı. Yani gerçekten hoş bir görüntü. Hangisi daha güzel bilmiyorum. Turuncuyu mu isterdim, karışık mı güzel, böyle öylesine dikilmiş olması mı güzel bilmiyorum ama çiçekleri gerçekten insanı böyle cıvıl cıvıl, tam bir enerji. Evet, şimdi buradan geçince bir de böyle bir ağacımız var. Bu ağaçtan ben de dikmiştim ama çok büyümedi benimkisi. Şu anda çıtır çıtır açmış durumda. Bunun da adını bilmiyorum ama yaprakları şöyle yuvarlak. Bunlar da çiçekleri aşağıdan görünen haliyle. Şimdi burada da yine California Popüler. Bir bahçeye bir döküldü mü ondan dolu dolu zaten çıkıyor bir dahaki sene. Temizlemek bayağı zor yani eğer buraya bir yere döküldüyse. Beyazı var mesela, beyazını daha önce hiç görmemiştim resmen. Beyaz gelincik. Evet, bir de burada şöyle bir kocaman çalı gibi olan bir çiçeğimiz var. Her taraf arı dolu gerçekten. Bol bol bal yapabilirler. Bunun da çiçeği şöyle. Bahçesinde başkasının olduğu için üstüne gidemeyeceğim. Güzel. Yanındaki şuna bakar mısınız? Kristata oluşmuş. Wow, yani sukulent olmayan şeylerde de kristata oluşabiliyor. Mesela şurada galiba onun ucu çiçek kristatı oluşmuş.
Evet, şu çiçek bayağı yakın. Mavi çiçek genelde çok olmadığı için böyle bir ayrı bir dikkatimi de çekiyor. Çoğu zaten tomurcukta açmamış. Şöyle gidelim, yakınlarda kristata var mı? Ama o arkada. Oraya gidemeyiz. Evet, bunun her gün sabah görüyorum bunu, dadliyası var kocaman. İki saksıda. Bir tanesi de şurada. Kocaman kocaman oldular maşallah. Evet, arkadakiler bizim neye benziyor bu çiçek ya? Çiçek olarak çok tanıdık. Böyle koparıp balını emersiniz o çiçeğin ama kocaman kocaman hali bu. Yani şöyle bakarsak. Evet, burası da tamamen tohumlardan bitmiş. Dolu dolu çiçek arkada. Bilmiyorum bunun türü nedir ama her şey almış başını yürüyor. Şu ada çayı gillerden bir çiçek, mor açan. Arada papatyalar var. Papatyaların güzelliğine bakar mısınız? Aslında bunlardan ben de isterim yani. Yaprakları papatya gibi değil ama çiçekleri tam bir papatya. Harika. Evet. Uzaktan sarı çiçek olarak görüyorum da papatya olduğunu çok fark etmemiştim. Ağaç da çok güzelmiş. Bu da ayrı bir tane. Ay buradaki morlar, aman Allah'ım. Tam böyle bir kır çiçeği gibi olmuş. Gerçi şunları zaten etrafta kırlarda görüyoruz. Tabii birisinin bahçesinde görmemiştim. Bir de şurada ayrı mor çiçekler var.
Çiçek açınca ne çiçek olursa olsun bir araya gelince çok güzel oluyor. Evet. Bu da bir sürü mesela tohumdan dökülmüş. Burası onun dolu dolu şeyleri yani. Alıp dikilebilir belki de, bilmiyorum. Evet, karşı taraf yine aman Allah'ım maşallah. Bak burada California Poppy'nin pembesi var. Burası adamın evinin önü, yaklaşamam daha fazla. Buradan çekebilirim. Pembe var. Yan tarafta beyaz var. Zaten turuncular malum. Beyazını hiç görmemiştim. Bak bir tek bu bahçede görüyorum. Yani resmen bu yazın bu bahçe nasıl oluyor bilmiyorum. Baharda ama çok güzel. Bu da ayrı bir mavi değil mi? Bunu görmedik. Evet. Kuş sesleri zaten harika. Burası tam bir papatya cenneti. Wow. Bilmiyorum, belki de belli bir yere bunlardan dikmek lazım yani. Böyle bir tane sukulent çadırı yaptığım yerlerden bir tanesi bunlardan rengarenk diksem bu mevsimde büyüse hiç fena olmaz. Bence güzel olabilir. Yani ben buranın sahibiyle bir denk getirebilirsem belki birkaç tane sökebilirim. Şimdi direkt karşıdaki eve geçip oradaki birkaç tane çiçeği de göstereceğim. Biraz önce işte mor dediğim büyük büyük halde görmüştük. Yeni dikilmiş bunlar. Bu moru, turuncusu, turunculu pembeli karışık. Turuncu çok daha büyük büyüyor. Genelde morlar o kadar çok büyümüyor gibiydi ama bir önceki çok büyüktü. Bir de burada beyazı var, çıtır çıtır. Beyazı çok öyle kendini göstermiyor ama pembesi var, turuncusu, moru. Gayet hoş. Ay, şu ağacın yaprakları. Renge bakar mısınız? Kalp gibi kalp gibi zaten çok güzeller. Evet, böyle renkli bir tane ağacım olsun da isterim yani.
Aloe vera çiçeklerini görmeden de geçemezdim tabii. Burada büyük, büyük bir öbek var yine. Normalde gözlerim hep sukulentleri görüyor da ama etrafta bu kadar çok çiçek açıyor, onları da görmeden geçemiyor insan tabii ki. Kocaman bir aniyum buketi var burada. Arkada da aniyum sunburst'ümüzü görmeden geçmeyelim. Bu bahçede çok karışık bir bahçe ama California poppy'leri var bunların da. Bir de şu çiçekleri göstermek istiyorum. Benim bahçem de bunlarla kaplıydı. Değişik renkleriyle. O sukulente çevirdim. Güzel, çok güzel tabii, rengarenk açıyorlar. Çok da dayanıklı güneşe karşı, sıcağa karşı. Çok güzel değil mi? Yani şundaki renk. Turuncular ayrı. Bu şu turuncu daha bir başka. Hepsi ayrı ayrı. Bir taneden değişik değişik de açıyor bence, ya da yaş zamanına göre çiçeği açtıktan sonra renkleri, tonları değişiyor da olabilir. Bir de burada kocaman bir ağacımız var. Bunun çiçekleri de çok hoş. Fırça, yani bebek biberon fırçası gibi. Şöyle bakarsanız Bunda çok çiçek açmamış. Yani normalde bu da açıp her tarafı kıpkırmızı da olacak ama birkaç tane gösterebiliyorum. Böyle tüy tüy incecik. Normal gerçekten fırça resmi kocaman bir ağaç yani benim bu. Normalde bunu çalı gibi şey yapmışlar ama tamamen bir ağaç bu. Evet. Şimdi bir de sevdiğim çiçeklerden bir tanesi. Bu çok tatlı değil mi? Bezelyenin çiçeğine benziyor ama kırmızı ve beyazlı. Böyle topak topak çalı şeklinde oluyor. Ay bu da çok tatlı açmış. Lavanta mı bu ya? Değil galiba. Ama güzel kokusu olan bir çiçek bu da. Maşallah aralara bayağı bir yemek çıkmış. Arkadaki portakal ağacı da portakal mandalina turunçgillerden ne kadar maşallah güçlü kuvvetli. Çok güzel budanmış. Arkada Calla lilies, bunların Türkçe adını bilmiyorum. Ama tam böyle çok güzel açmışlar. Yani hani çok şey yok ama açanları olanların hepsi de gayet bakımlı. Burada bir tane daha yine kırmızı beyazdan var. Harika. Yasemin var burada. Şimdi asıl şurada bir tane kaktüsümüz var. Bundan bir görürsem istemek istiyorum aslında. Böyle beyaz dikenleri beyaz tüy gibi görünüyor. Zaten etrafında da beyaz kaplanmış gibi görünüyor uzaktan. Kocaman bir kaktüs bu yani. Dalı budağı sayısı hesaplanamaz. Eminim sahibini görsem bir tane şuradan verir de zaten çünkü kocaman bir şey. Ne yapacaksın bu kadar şey? Karşıda bir tane öbek var. Sedum Gold öbeği kocaman. Arkada ortanca var ama açmamış. Burada güzel bir ağacımız var. Çok tatlı. Böyle büyük ağaç ama çiçek açan ağaçlara bayılıyorum. Arkada bir sukulent saksıları var şöyle. Çok güzel içlerinden taşıp sarkmışlar, düşmüşler her taraflara. Evet, burada bu bahçede benim her gün dikkatimi çeken bu kaktüs oluyor genelde. Çok tatlı. Evet, acem halısı gillerden. Yine bu tam halı gibi oluyor zaten. Tamamen yeri kaplamış, içlerinde otları falan ya da ot mu başka çiçek mi bilmiyorum ama bu mevsimde bu çok güzel görünüyor. Tamamen ağacın dibini kaplamış şekilde. Şimdi bahçede neler var? Bahçede bunlar lavanta galiba. Karşıdakiler ama bunlar bayağı bakılmamış. Çok daha karışık karşıdakine göre. Şöyle bir mor çiçeğimiz var. Ne kadar değişik mor çiçekler varmış, onu fark ettim. Bu da çok güzel. Yani resmen şu anda aslında kurumuş gibi. Ya da kuruyunca şu hale dönüyor galiba. Ortalarındaki hafif beyazlarıyla. Onlar aslında alıp öyle koymak lazım vazoya. Çok tatlı bir çiçek bu da. Biraz önce gördüğümüz mavinin açık mavisi. Şöyle çiçeği. Uf, burası tamamen arı balını yapıyor ya da polenini topluyor. Evet, burası tamamen bir agave bahçesi olmuş. İnanılmaz, yanlarından da yavrular veriyor. Bu agave böyle. Bakar mısınız? Yani ortadaki büyük tamam ama etraflarından veren yerleri yani temizlemek çok zor. Sürekli çıkar çıkmaz almanız lazım, yoksa kontrolden çıkan bir şey oluyor. Kaç tane var büyük? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane dikmişler ama şu anda tam bir agave ormanına dönmüş. Evet, karşıdaki galiba çiçek açacak olabilir. Ya da yeni yaprak mı öyle görünüyor bilmiyorum. Evet. Baharda her şey uyanıyor, her şey güzel, harika. Herkes özenle çiçeğini açıyor. Bu da çok tatlı. Hafif böyle narin narin yaprakları olan, öyle çok birden toplu toplu açmıyor ama böyle araları ara ara açıp güzel bir görüntü veriyor. Biraz önceki mavinin beyazı. Beyazı hiç dikkatimi çekmemişti. Hepsi yine arı dolu maşallah. Bunlar iyi çiçek açmış. Biberiyeler. Evet, şöyle gideceğim. Kırmızı beyaz yine bezelye çiçeğine benzeyen. Bu kocaman büyümüş bu da. Genelde bayağı sık gördüğümüz bu da zambakımsı bir çiçek ama bu da böyle koca koca işte zambakgillere benziyor galiba. Evet, burada da o lantananın koca bir öbeği var. Evet, biraz daha ileriye. Evet, aloe vera.
Çiçekleri her tarafı sarmış. Şurada maşallah koca koca öbekleri var. Arkadakilerde evet, neydi bunun adı? Aloe arborescens galiba. O da böyle kocaman kocaman açıp bunun çiçekleri kırmızı. Evet, ayrı bir acem halısı. Tam böyle halı gibi kaplamış. Burada mesela bu agave kenarlarını, evet, altını iyi temizlemişler bunu, kesmişler. Buralardan yeni yavrular çıkıyor. Onları muhtemelen her sene söküyorlar ki altı çünkü tertemiz bunun. Hay, karşıdakine bakar mısınız? Sukulent. Çok tatlı olmuş, asmışlar. Hangi çeşit ki şu? Uzaktan anlayamıyorum. Evet, burada da güzel bir tane afra çalı gibi olan var. Biraz önce dediğim mor pembesi falan var demiştim. Bu da onun pembe ve sarısı. Arkadaki olan yine birisinin bahçesi, onun için geçemem oraya. Şimdi burada koca bir senecio grubu var. Afralar güzel olmuş yani. Böyle toparlak toparlak budamışlar. Bu bahçede benim en çok dikkatimi çeken, aman Allah'ım, bakır kaşık. Wow, böyle hiç kocaman halini görmemiştim gerçekten bakır kaşığın, harika. Burada çok güzel sukulentler var. Evet, şurada da bir tane var ama ne olduğunu bilmiyorum. Çiçekleri açmış mı? Bir kotilodon çeşidi muhtemelen ama. Evet, bakır kaşık çiçeği de çok güzel, sarı sarı. İnşallah bir gün benimki de büyür ama çok yavaş. Evet, bu bahçede benim en çok dikkatimi çeken, her gün gördüğüm bu Aeonium Sunburst'ler. Yani kocaman kocaman grup halinde. Hem Aeonium Sunburst hem de yanında diğer variegated Aeonium var. İkisi de harika. Arkadaki kırmızı Aeonium standi de çok güzel değil mi? Kendi başına bir görüntü vermiş orada. Çok harika. Evet. Agave de çok güzel duruyor orada. Şurada bir grup daha aeonium var. Bu kırmızı aeonium. Diğeri siyahtı galiba ya da açık kırmızı, bilemiyorum. Çiçek açmış. Bu da koca bir çalı halinde. Yanında yine sunburst'ümüz var. Oo, crest olmuş. Kendisi orada crest olmuş. Harika crest'i. Zoomlayalım. Görünüyor mu? Tam başkasının bahçesinde olduğu için girip bakamıyorum. Çok güzel. Arkada bir çiçek var yine. Allah Allah, bu Kalanchoe sexangularis'e benziyor. Bakın bu kuruyan yaprakları, çiçekleri onun. Ama aşağıdaki yapraklara görüyor musunuz? Kocaman kocaman yapraklar. Şimdi girip göremediğim için başkasının bahçesinde yine uzaktan çekebiliyorum. Bu kadar zoomlayabiliyorum.
Wow, burada bir kres daha oluşmuş. Çok güzel ya. Burada da bir kedicik var. Kendine gölge yer arıyor galiba. Yine sukulentleri buldum dikecek. Evet. Aman konuşacak hakkında. Çok güzel değil mi? Şu alttaki zaten o kadar çok kresleri oluşmuş ki herhalde kocaman oluşunca bir şey bol bol kres yapıyor yani artık. Good morning. Bir gün benimkiler de böyle büyür mü acaba Aeonium Sunburst'lerim? Merak ediyorum. İnşallah. Evet, şunun da renkleri harika değil mi? Karşı çıtır çıtır. Ne diyoruz onları, bahçe menekşesi diyebilirdim ama bilmiyorum bunlar. Burası çimdi tamamen. Söküp değişik bir dizayn yaptı buranın sahibi. Şöyle beyazı ama şu pembe ve kahve türü olan değişik bir renkmiş, gayet hoş bu da. Çok güzel kokuyor şu anda. Şurada galiba yine şunlar lavantagillerden olan. Aslında lavanta bir tane olması lazım. Arı maşallah dolu her taraf. Evet. Çiçeğin kötüsü olmaz. Hepsi ayrı bir güzel açınca. Çok tatlılar gerçekten. Şunlar da dolu dolu açmışlar hepsi. Ay şu da çok tatlı değil mi? Turuncu ve pembe. Evet. Evet arkadaşlar. Bu daha önce açmış galiba. Kurumaya başlamış çiçekleri. Ama harika. Yani her gün aynı yerlerden yürüyüp de etraftaki hiç bu çiçekleri, güzellikleri görmeyen, dikkat etmeyen insanlar da var. Benim gibi hangi çiçek açmış acaba diye böyle sürekli gözü çiçeklerde olanlar da var. Yani şu yapraktan çok çiçek şu anda çok tatlı. Evet, burası böyle renk cümbüşü olan bir bahçe. Bu biraz önce kalp yapraklı gördüğümüz ağaçlardan yeni dikmişler bunu bahçeye. Arkada yine soğan yapraklı olan sukulentten. Zaten onu bir tane diktim, böyle acayip büyüyüp yayılıyor. Pembe olan çıtır yeni dikilmiş.
Lavantalar iki tane dikmiş. Arkadaki kırmızı yapraklıya bakar mısınız? Japanese maple diyorlar. Çok güzel. Özel bir ağaç yani o. Evet. Renk cümbüşü tamamen. Başka bahçelerde başladım ama kendi bahçemde bitireyim. Ay, arı kuşu geldi yine. Sukulent çiçeklerini inanılmaz seviyor. Arkadaki kotilodona gitti. Yaklaşmak istiyorum ama yaklaşamam çünkü anında kaçıyor. Bu kadar yakalayabildiğime bile inanmıyorum şu anda. Tam böyle gagasını içeriye sokuyor. Zaten çan gibi bütün çiçekler sukulentlerin. Çoğu öyle yani. Çok güzel topluyor. Ne kadar güzel topladı. Kondu. Evet, karşıdakine gitti ama artık çok uzaklaştık. Evet. Benim acem halım da gayet güzel bir şekilde maşallah açtı. Yani tam böyle ortada koca bir buket oluşturdu. Budanacak tabii ya da sökülecek çiçekleri bittikten sonra ama şimdilik güzelliğini doya doya seyredebiliriz. Evet arkadaşlar, bugünlük başka bahçelerden çiçek görüntüleri göstermek, paylaşmak istedim sizinle. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.